बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Ahbap, bu Bablu neden hala gelmedi?
Evet. Sorun ne? Beni neden bu kadar erken aradın? Her şey yolunda mı arkadaşım?
Dostum, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Söyle bana, sorun ne?
Kanka. Ben Chandni'ye aşığım.
Ne? Ve bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
Peki dostum, ben ne yapabilirim? Her geçen günle ona daha çok aşık oluyorum. Sen benim arkadaşımsın. O zaman söyle bana ne yapmalıyım?
Gerçekten üzücü biliyor musun? Yazık. Bu çok ciddi bir konu.
O kadar ciddi değil. Sert suratlar yaptığınız için.
Ah kardeşim, benimle dalga geçme. Tamam, hoşça kal. Ayrılıyorum.
Adamım, beni dinle. Şimdi teyzem gibi davranmaya başladın. Sadece söyle bana ne yapmalıyım?
Dostum, sadece yapman lazım. Kalbinde ne varsa git ve Chandni'ye anlat. Her şey iyi olacak.
Adam ama. Ya reddederse?
Chandni yakışıklı arkadaşımı asla inkar etmeyecek.
Ya evet derse o zaman?
Ne olmuş? Sadece git ve tüm aile üyelerine kalbinin durumunu anlat. Ushna ile evlenmek istemediğini, Chandni ile evlenmek istediğini, onu seviyorsun.
Oh wow Bablu, seni öpmek bile istemiyorum. Seni öpmek bile istemiyorum.
Anne. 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 Oradaki kim? Oradaki kim? Oradaki kim? İşte, kızın. Bir cadı olduğunu düşündüm. Uyan, anne. Evet, sensin. Hazır mısın? Evet anne. Nasıl görünüyorum? Her zamanki gibi. Çok güzel. Ama Ushna, hazırlanman çok uzun sürdü.
Belli ki, anne. Güzelliği korumak zaman alır. Pekala, bırak bu işleri. Her neyse, nişanım için çok mutlu ve heyecanlıyım. Bu, sadece mutluluğunuzun başlangıcı. Bakalım, sonra ne olacak? Artık Ali ile tüm dünyayı gezmek zorundasın. Zenginliğin sancılarında oynayacaksın. Ve prenseslerin sahip olduğu lüks. Kızım bundan daha çok keyif alacak. Ushna, nerede kaybettin? Senin sözlerinle anne. Bunlar sadece benim sözlerim değil. Bu gerçeğe dönüşecek. Gerçekten anne mi? Gitmeliyiz. Hazırlıklarınız şimdiden çok zaman aldı. Şimdi benimle alay etme anne. Seninle dalga geçmiyorum. Şimdi gidebilir miyiz? Hadi gidelim. Hadi anne. Ruh halimi bozma. Hadi alışveriş yapmalıyız.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है।
Ali, Ali'ye ne oldu?
Chandni, sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Ali, her şey yolunda mı?
Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum.
Ne? Ne diyorsun Ali?
Ben sadece Chandni diyorum. Ki bunu daha önce söylemeliydim. Bunu kalbimde tutmakla büyük bir hata yaptım.
Hiçbir şey anlamıyorum, Ali.
Bana ne olduğunu bilmiyorum. Ama, tek bildiğim seni sevdiğim. Seni gördüğüm günden beri. O günden beri kalbimi senin için kaybettim. Ama bunu sana söyleyemedim.
Sen saçma sapan konuşuyorsun. Buradan gitmelisin. Öyle bir şey duyan olursa.
Bu yüzden umurumda değil. Ben kimseden korkmuyorum.
Sana kalbimin arzusunu söylemek için buradayım. Ve kalbini dinlemeye geldim.
Ve kalbinde ne olduğunu bilmek istedim.
Senin de benden hoşlandığını biliyorum.
Sana senden hoşlandığımı kim söyledi?
Gözlerin.
Gözlerin yanlış söyledi. Böyle hissetmen için kalbimde hiçbir his yok.
Gözlerim ve kalbim. Asla aldatılamaz. Benden hoşlandığını biliyorum.
Ali, bunların hepsi sizin tahminleriniz. Hiç böyle bir şey düşünmedim ya da seni böyle düşünemedim. Çünkü Ushna'nın seçimini beğendin. Ve Ushna, benim kız kardeşim. Ve kız kardeşimin mutluluğunu mahvedemem. Bugün bunları söyledin. Ama lütfen bir daha böyle şeyler söyleme.
Chandni, beni dinle.
Vay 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 Ali Bey. Ali Bey. Vay. Utanmıyorsun değil mi? Chandni ile konuşmaman gereken her şey hakkında konuşuyorsun.
Yanlış, hiçbir şey yapmadım. Bundan utanmam gereken şey.
Kapa çeneni. Yanlış yapmadın, günah işledin. Chandni'nin benim aşkım olduğunu çok iyi biliyordun. O benim her şeyim. Yine de onunla yapmaman gereken şeyler hakkında konuştun. Sınırların içinde kal. Sınırlarım içinde. Aksi halde, ayaklarının üzerinde durduğun gibi. Yapamazdım. Chandni'nin sana kendisi cevap verdiği için şükret. Aksi halde seninle iyi bir şey olmadı. Şimdi, ona baksan bile iyi olmayacak. Unutma, Ushna benim kız kardeşim. O benim için çok değerli. Eğer senden bir zarar görürse, böylece sen de mutlu kalmayacaksın.
Chandni beni kesinlikle reddetti. Ama, beni asla kalbinden çıkaramaz. Ve, Ushna'ya gelince. Bu yüzden onunla nişanlı olmaktan mutlu değilim. Ama kesinlikle onunla evleneceğim. Tek bir şey biliyorsun, Ushna ile evleniyorum çünkü bu ailemin onuru.
Tek yaptığın buydu, o neydi?
Bu, benim içindi. Ama bundan sonra Ali olacağım. Sadece ailemin mutluluğu için.
Ama hayatımın geri kalanında bir şeyden pişman olacağım. Chandni'yi, senin gibi kötü niyetli birinden kurtaramadığımı.
Chandni benim. Onu benden kimse alamaz. Ve kimsenin, onu benden, almasına izin vermezdim.
Bana ne olduğunu bilmiyorum. Ama, tek bildiğim seni sevdiğim. Seni gördüğüm günden beri. O günden beri, senin için kalbimi kaybettim. Ama bunu sana söyleyemedim.
Maşallah, çok güzel. Chandni. Nasıl oluyor? Çok güzel. Belli ki, güzel ellerde. Güzel görünecek çünkü ellerim zaten güzel.
Evet elbette. Dualarımın zamanı geldi.
Görmek. Onu gördün mü? Kızımın mutluluğunu nasıl kıskanıyor?
Bunun gibi değil. Markete gittiğinde iki yüzük getirmeliydin. Dadam ve Chandni'nin nişanı aynı anda yapılmalı.
Onun için yüzük getirmeye ne gerek vardı? Onun için para harcıyor muyum? İnsanlara sadece nişanı anlatacağız.
Bak müstakbel gelinime haksızlık yapıyorsun.
Tamam, oğlum, sinirlenme. Gelininize de getireceğim, merak etme. Ama o kadar pahalı değil. Kızım için getirdiğim kadar. Çünkü istemiyorum. Herhangi bir işte kızımdan önce gelmesi gerektiğini.
Uzma düşünceni takdir ediyorum.
Şimdi, ben, ne dedim? Aman tanrım, anne, baba. Artık lütfen tartışmayı bırakın. Bu mutlu bir durum. Tadını çıkar. Baban, senin mutluluğuna karşı.
Tövbe.
Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum.
Ne diyorsun, Ali?
Bütün söylediğim bu Chandni. Ki bunu daha önce söylemeliydim. Bu şeyi aklımda tutmakla büyük bir hata yaptım. Gözlerim ve kalbim asla aldatılamaz. Benden hoşlandığını biliyorum.
Burada ne yapıyorsun?
Seni takdir etmeye geldim.
Ne için?
Ali'yi küçük düşürmenin yolu bunlar. Kalbimi kazandın. Bilirsin, bu tür insanlar bunu yapabilir.
Adam. Ali hakkında konuşmadan önce yapmalısın. Ali senin gelecekteki kayınbiraderin.
Bu yüzden bir şey söylemedim. Aksi durumda.
Aksi durumda.
Yoksa, dilini çıkardım. Seni seviyorum dediği yerden.
Ali bir yanlış anlaşılmanın kurbanı olmuş olmalı. Yoksa böyle bir şey söylemezdi.
Onun hakkında nasıl bu kadar olumlu düşünebilirsin?
Çünkü böyle bir kıvılcımı tutuşturmak istemiyorum. Evimizi küle çevir. Evimi gerçekten önemsiyorum.
Umurumda değil. İnsanlar senin hakkında ne düşünüyor? Umurumda. Sadece senin için kalbimde ne var? Ve kalbimde senin için yoğun bir aşk var. Chandni, sen benimdin. Sen benimsin. Ve sen her zaman benim olacaksın.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Lütfen buradan git.
Neden bana hep gitmemi söylüyorsun? Birkaç gün sonra hatırla. Sadece emirlerimin kölesi olacaksın.
Zamanı gelince, bakalım o zaman. Sonra görecek. Şimdilik, lütfen buradan git ve beni rahat bırak.
Ali. Bunların hepsi senin tahminin. Seni hiç böyle düşünmedim ve bunu düşünemedim bile. Gözlerin yanlış söyledi. Böyle hissetmen için kalbimde hiçbir his yok. Sen Uşna'nın seçimisin ve Uşna benim kız kardeşim. Kız kardeşimin mutluluğunu mahvedemem.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे।
Başlayalım mı?
होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Senin çayın.
Sen. Burada.
Neden bu kadar şok oldun? Buraya gelemez miyim?
İnek öğrenci. Sadece bunu söylüyordum. Teşekkürler.
Sorun yok. Nişanınız için sizi tebrik ederim.
Allah, mutluluk versin. Ve mutluluğun içinde mutlu olacaksın.
Chandni. Sen mutlu musun?
Ne demek istiyorsun?
Demek istiyorum. Nişanımdan memnun musun?
Evet, mutluyum. Kız kardeşim mutluluğunu ve aşkını buldu. Benim için bundan daha mutlu ne olabilir?
Ama senin gözünden öyle görünüyor ki. Nişanlanmamdan memnun değilsin.
Ali, neden bahsediyorsun? Çok mutluyum.
Cahil olma, her şeyi biliyorsun. Ne biliyor musun? Hakkında konuşuyorum.
Ali, neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Ali, ne yapıyorsun? Ali, biri görürse başıma bela olur.
Birilerinin görüp görmemesi umurumda değil. Bu eli bırakmam. Bugün, sorularıma cevap verene kadar. Buradan gitmene izin vermeyeceğim Chandni.
Hangi soru, hangi sorular?
Sadece bu. Beni seviyor musun, sevmiyor musun? Bana Chandni'yi söyle. Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।